Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Güncel dini konularla ilgili ikinci makalemizi sizlere sunuyorum. Bu makaleyi de 2007 yılında yazmıştım. Suçu kadere yüklemek doğru mudur? İslam'a göre Allah'ın irade ve kudreti her şeyi kuşatmıştır. O istemedikçe bir yaprak bile kımıldayamaz. Ezeli ve ebedi olan ilahi sıfatlar zatidirler ve hiçbir noksanlık taşımazlar. Kainatta olup biten her şey Allah katında bir anda olup bitmiş gibidir. Öncesi ve sonrası yoktur. Ama insanın yaşadıkları zaman ile bir sürece dönüşmüştür. Yani bu zaman mahlukat için geçerlidir. Ve zamanın kendisi de yaratılmıştır. Yaratanın ilminde her şey aşikardır. O zamandan ve mekandan münezzehtir. Zaman ve mekan onun için söz konusu değildir. Yüce Allah evrenle ilgili koyduğu kuralları, ana yazılımı, adetullahı, sünnetullahı çok önceden belirlemiştir. Bu nedenle levh-i mahfuzda belirlenen yasalar, kurallar, ilkeler ışığında evrendeki her şeyi görevini eksiksiz yapmaktadır ve insanların kaderleri de kendi istekleri doğrultusunda an be an, saniye saniye şekillenmektedir. Yaşanılan şeylerde hangi iradenin ne kadar tesiri olduğu ise İslam alimleri arasında tartışıla gelmiştir. Ama insanın karşısına çıkan olaylara verdiği tepki unutulup iradesi yok sayılınca maalesef kaderci bir anlayış gelişmiştir. Bu anlayışa göre insan kaderinin mahkumudur. Onun elinden hiçbir şey gelmez ve başına gelenlere katlanmak zorundadır. Kanaatimizce böyle bir yaklaşım asla kabul edilemez. Zira bu durum imtihan edilmenin mantığına aykırıdır. Aslında kabahatleri sebebiyle karşılaştıkları olumsuzlukları görmek istemeyen ve suçu başkasına yükleme derdinde olan kişi veya kurumlar hep bu sakat anlayışın arkasına sığınmışlardır. Takdir-i ilahi ne yapalım işte diyerek sorumluluklarından sıyrılmaya çalışmışlardır. Ama yanılmışlardır. Durum hiç de onların istedikleri, söyledikleri veya bekledikleri gibi değildir. Kainat ve içindekilerin her birisi oyun ve eğlence olsun diye değil, deruni bir anlam ve amaç üzere yaratılmıştır. Mesela alkolliyken araç kullanan fakat sonunda kaza yaparak sakat kalan birisinin takdir ilahi ne yapalım işte diyerek kendini avutması veya savunmaya kalkışması yanlıştır. Zira burada hatalı olan kendisidir. Çünkü alkollü iken araç kullanmış, aşırı hız yapmıştır. Veya ruhsatsız bir şekilde dere yatağına kaçak olarak yaptığı evini sel sularına kaptıran bir kişinin nerede bu devlet, nerede bu millet diye bağırması, höykürmesi, ardından aklı başına gelip sakinleşince ne yapalım takdir ilahi işte diyerek kendini avutması bir züğürt tesellisidir ve hiçbir inandırıcılığı yoktur.
Böyle kimseler önce kendi yanlışlarını sorgulamak zorundadır. Zira hatalı olan kendisidir. Çünkü dere yatağına ev yapmıştır. Eğer ruhsat alarak ev yapmışsa o ruhsatı veren de aynen onun gibi sorumludur. Zira insanlar sebepler dünyasında yaşamaktadır. Yaşananlar tabiatta Allah'ın var ettiği rasyonel sebeplerle gerçekleşmektedir. Mesela ateş yakmakta, kaynamış su haşlamakta, su yüzme bilmeyeni boğmaktadır. Yüksekten bırakılan bir madde yer çekimi nedeniyle aşağı doğru hızla düşmektedir. Güneş doğudan doğmakta, batıdan batmakta, şiddetli soğuk dondurmakta, sıcak kavurmaktadır. Bütün bu ve benzeri sebepleri görmezlikten gelerek meseleye yaklaşmak her zaman yanlış bir kader anlayışını, yani kaderciliği ortaya çıkarmaktadır. Bilinmelidir ki tabiatta var olan bu gerçekler adetullah kıyamete kadar değişmeyecektir. Dolayısıyla kendi hatasını görmeyerek suçu kadere yüklemek doğru değildir. Bütün bu kuralların gereğini yapmayanlar yanarlar, haşlanırlar, boğulurlar, yüksekten düşüp ölürler, soğuktan donarlar veya sıcaktan kavrulurlar. Şu halde suçlu kimdir? Bunun çok iyi sorgulanması gerekmektedir. Allah her insanın kaderini kendi boynuna dolamıştır. İnsanın başına bir iyilik gelmişse bu Allah katındandır, bir de kötülük gelmişse bu da kendi yapıp ettikleri sebebiyledir. Sorumluluk sahibi olması gerekenler yaptıkları hataları görmezlikten gelerek kaderci bir yaklaşımla hareket ederlerse bu yaptıkları kesinlikle doğru olmayacaktır. Onların kaderci yaklaşımı savunmaları doğru değildir. Mesela bir müteahhidin inşaatın demirinden ve çimentosundan çalarak, üstelik de deniz kumundan kalitesiz malzeme ve işçilikle yaptırdığı bir bina zaman içinde çöküyor veya hafif şiddetteki bir depremle yerle bir oluyorsa burada kabahati kendine değil de depreme veya başka sebeplere yüklemesi kesinlikle yanlıştır. Altımız çürük ne yapalım demesi doğru değildir. Veya takdir ilahi işte ne yapalım diyerek suçunu örtbas etmeye kalkışması haklı bir gerekçe teşkil etmeyecektir. Böyle bir tavrın arkasına saklanmak hem şeytani bir yaklaşımdır hem de Yüce Allah'a atılmış korkunç bir iftiradan başkası değildir. Gelişmiş başka ülkelerde daha büyük şiddetteki depremlerde sağlam yapılmış binalara hiçbir şey olmazken hep Müslümanların yaşadığı ülkelerde bu tür hadiselerin yaşanıyor olması yanlış bir kader anlayışının tabii bir sonucundan başkası değildir. Dolayısıyla Allah'ın koyduğu kuralları çiğneyenlerin Allah'ı suçlamaya kesinlikle hakları yoktur. Zira kişinin kaderini büyük ölçüde belirleyen bilinçli tercihlerle ortaya koyduğu kendi tutum ve davranışlarıdır. Olaylar karşısında gösterdiği tepki ve yöneldiği eğilimlerdir. Yani kişinin kaderiyle bunlar arasında doğrudan bir ilişki söz konusudur. Ve insanın kaderi kişiliğinin genel gidişatıyla ayrılmaz bir biçimde ilişkilidir.
Gönülden inanarak Allah'a teslim olanlar, tercihlerini hak, adalet ve insaf ölçüleriyle yapanlar, sonra da dürüst ve erdemli davranışlar ortaya koyanlar, güzel bir kader çizgisiyle, alın yazısıyla karşılaşacaklardır. Tersini yapanlar ise hem bu dünyada hem de ahirette gerçek mutluluğu asla yakalayamayacaklardır. Sonuç olarak suçu kadere veya başka şeylere yüklemek yanlıştır. Nasip kısmet işte, takdir ilahi işte, altımız çürük ne yapalım şeklindeki sözlerle kendilerini avutan ve sebeplere sarılmayı ve gereğini yapmayı reddedenler, terk edenler ancak kendilerini aldatmakta ve sadece kendilerine yazık etmektedirler diyorum. Beni ilgiyle takip eden çok değerli izleyicilerimi saygıyla selamlıyor. Hepinizi Yüce Allah'a emanet ediyorum.